Merhaba arkadaşlar, bugün tekrar birlikteyiz. İnsan Ne ile Yaşar adlı kitabın sekizinci bölümü e, sizler için okuyacağım. Şimdilik size iyi dinlemeler. sekizinci bölüm. Yıllar birbiri ardınca geçiyordu. Michael'ın Simonlar'da kalışının altıncı yılıydı. Michael'ın hayatında değişen bir şey yoktu. Hiçbir yere gitmiyor, gerekmedikçe konuşmuyordu. Bütün o geçen yıllar boyunca sadece iki defa gülümsemişti. İlkinde Matryona kendisine yemek verdiğinde, ikincisinde ise çizme yaptırmak isteyen beyefendi kulübelerine geldiğinde. Simon kalfasından son derece memnundu. Ona artık nereden geldiğini hiç sormuyordu. Tek korkusu Michael'ın onları bırakıp gitmesiydi. Bir gün hepsi evdeydi. Matryona ocağa tencere koyuyordu. Çocuklar kanepelerde koş, koşuşturuyor, pencereden dışarı bakıyorlardı. Simon pencerelerden birinde dikiş dikiyordu. Başka bir pencerede Michael'ın bir topuğu sıklaştırdığı görülüyordu. Oğlanlardan biri kanepeden koşarak Michael'ın yanına geldi. Michael'ın omzuna yaslanarak pencereden dışarıya baktı. "Michael amca, bak! Yanında küçük kızlar olan bir kadın var. Kadın buraya doğru geliyor. Kızlardan biri topal." Çocuğun bunu demesi üzerine Michael işini bırakarak pencereden yana döndü ve sokağa bakmaya başladı. Bu durum Simon'un tuhafına gitmişti. Michael asla pencereden sokağa bakmazdı. Şimdi ise pencereye yaslanmış, gözlerini bir şeye dikmiş, dikkatlice o şeye bakıyordu. Simon da dışarı baktı. Gerçekten de iyi giyimli bir bayan kürk palto giymiş ve yün atkı takmış iki küçük kız çocuğunun ellerinden tutarak kulübesine doğru yürüyordu. Birinin sol ayağında bir sakatlık olması ve topallayarak yürümesi dışında bu iki kız çocuğunu birbirinden ayırt etmek neredeyse imkansızdı. Kadın sundurmayı geçerek kapının önüne geldi. İçeri nasıl gireceğine bakınırken kapı mandalını gördü ve mandalı kaldırarak kapıyı açtı. Önce kızları içeriye soktu. Sonra kendisi de onların arkasından kulübeye girdi. "İyi günler," dedi. "Lütfen girin içeri," dedi Simon. "Sizin için ne yapabilirim?" Kadın masaya oturdu. Küçük kızlar kulübedekilerden korktukları için kadının dizlerine sıkı sıkıya sarılmışlardı.
Baharda giymeleri için bu iki küçük kıza deri ayakkabı diktirmek istiyorum, dedi. Dikeriz, dedi Simon. Hiç bu kadar küçük ayakkabı yapmadık ama yaparız. İster vardelalı ister keten astarlı ayakkabılar. Siz nasıl isterseniz. Adamım Michael işinde ustadır. Simon Michael'a bakınca onun işini yapmayı bıraktığını ve gözlerini küçük kızlara dikmiş bir vaziyette oturduğunu gördü. Şaşırmıştı. Gerçi küçük kızlar çok sevimliydiler. Simsiyah gözleri, pembe yanakları vardı. Tombuldular. Üzerlerinde güzel atkılar ve kürk paltolar vardı ama Simon gene de Michael'ın kızlara neden öyle sanki onları daha önceden tanıyormuş gibi baktığına bir anlam veremedi. Şaşkınlığını belli etmeden kadınla fiyatı konuşmaya devam etti. Fiyat belirlendikten sonra mezurayı hazırladı. Kadın kızlardan topal olanını kucağına oturtarak Simon'a, Bu, bu küçük kızdan iki ölçü al. Topal olan ayak için bir tane, sağlam olan için de üç tane ayakkabı yap. Kızların her ikisinin de ayak ölçüleri aynı. Onlar ikizler, dedi. Simon ölçüleri aldı ve topal kızı kastederek, "Nasıl oldu bu? Çok sevimli bir kız. Doğuştan mı böyle?" diye sordu. "Hayır, bacağını annesi ezdi," dedi kadın. Matryona da konuşmaya katıldı. Kadının kim olduğunu ve kızların kimin çocuğu olduğunu merak etmişti. "Anneleri siz değil misiniz o halde?" dedi. "Hayır hanımefendi, ne anneleriyim ne de kendileriyle bir akrabalığım var. Çocuklar benim tamamen yabancımdırlar ama onları evlat edindim." "Kendi çocuğunuz olmadıkları halde onları çok seviyorsunuz değil mi?" dedi Matryona. Kadın, "Nasıl sevmem? İkisini de kendim emzirdim. Kendi çocuğum vardı ama Tanrı onu benden aldı. Kendi çocuğumu bunlar kadar sevmemiştim." "O halde bunlar kimin çocukları?" dedi Matryona. sekizinci bölümün sonu arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım dokuzuncu bölümde ne olacak?